I guess I really don't know what Christmas is all about.
Karıdan korkanlar ayağa kalksın. Ne ola sen karıdan korkmay mısın ayağa kalkmadın?
Yok, ben karı kelimesini duyduğum zaman dizlerimin bağı kesiliyor. O yüzden kalkamıyorum.
Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye.
Ne bekliyorsun? Yemin etmesini mi bekliyorsun?
Alo. Nüfus müdürlüğü mü? Ha, beni nüfustan düşün. He, ben öldüm çünkü. Ben öldüm, ben bittim. Yokum. Alo. Kapattı herhalde.
Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı? Yok daha bilmiyorum.
Ey zavallı insanoğlu! Allah'ın sessiz kullarına merhamet et ki Allah da sana merhamet etsin. Kapınızın önüne bir kap su, bir kap mama bırakmayı unutmayın. Onlar bizlere şefaat edecekler.
Dua et ki benim gibi sessiz ve sakin bir karın var. Başkası olsa 5 dakika katlanmaz sana. Allah'ın cezası. Ama artık susmayacağım. Konuşacağım. Ebediyen.
Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Çin çık çin çık çin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah.
Dorime 이제 모 아타파레 도리메 아메노 아메노 라티레 라티레 노 도리메.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları. İndirin, indirin basmayanın anasını avradını lan.
Kendine gel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Mama almam için verdiğin para vardı ya, kaybettim.
Bu kafa ne lan? Şuradan fındık ver. Şşt. Tıraş mı oldun oğlum, kafaya bak. Oğlum senin kafa gerçekten gitti ya. Tamam çek elini ayağını çek. Sakin ol oğlum, sakin. Gel. Kendine gel. Oğlum gitsene. Allah Allah, gitsene oğlum ya. Tövbe tövbe. Evde durmaktan iyice kafayı yedin. Allah'ın delisi.
Şşt kedi, ayağım kokuyor mu lan? Uy anam! Lan bu ayak kok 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 kok.
Sana 24 saat süre veriyorum tilki. Annenden emdiğin sütü burnundan getirmeden bu ülkeden çek git.
Anasını avradını ya. Ulan anasını da, çamaşırını da, yıkanacağını da, bekarlığının da anasını satan ya. Ulan bekarlık sultanlık değil. Böyle sultanlık mı olur lan? Anasını avradını. Ulan gazeteye evlenemedik ya. Çamaşırcığımızı bari bir.
Susuyoruz ama söyleyemiyoruz. Bu yüzden size muhtacız. Bu sıcak günlerde bir kap su bizim hayatımızı kurtarır.